Desinler için çok çalışıyoruz.
Abi, hamam takımı gerekli bir şey mi?
Değil.
Niye değil?
Ben almadım. Allah razı olsun. Eşimin tarafı istemedi. Şimdi şurada bir tane takunya var. Gidip bakın. 2000 lira.
Peki hamam takımında götürülecek bir eşya nedir?
Havlu. Erzurum'dan öyle. Valla doğru kişiyi bulursan iyi. Yani herhangi bir mahsuru yok. Ama yanlış kişiyi bulursan ev arabayı satarsın. Parayı oraya basarsın. 6 ay sonra boşanırsın. Evsiz barksız alırsın. Zaten demişler evlilik 5 sene. Birinci sene yan yana. İkinci sene can cana. Üçüncü sene sırt sırta. Dördüncü sene sen sene ben bene. Beşinci sene de Allah belan vere.
Bazısı gerekli, bazısı çok gereksiz. Hamam tam da bornoz takımı, çamaşır, pike takımları, şimdi seccade takımları, gümüşler çıktı. Gümüşler çok saçma bence. Çok pahalı. Sandık, yeni nişanlı kızım. Yok, biz istemedik. Bizim de kaynanamız çok meraklıydı hamam takımı ama. <laughs> Diyorsun. <laughs> Yani gerek olmayan şeyleri de aldı yani. Biz istemediğimiz terlik, gümüşler, gümüşler ben istemedim. Yazık günahtır dedim ama aldı. Benim oğlum olsa almam inşallah. <laughs> Çok pahalı, güç yetmiyor. Kimse Erzurum'da ne kız alsın kız vermesin. <laughs> Çok pahalıyız yani.
Peki sizce hamam takımı gerekli mi? Gerekliyse ne gitmeli? Yorumlara yazmayı unutmayın. Erzurum Gazetesi'ni takipte kalın.